Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Tedrîcü'l-Edâni'nin dersine devam. Şerh-i Teftazan. Tasrif istilahta neydi? Tahvilul aslil vahid ki mastardır. İlâ emsiletin muhtelifetin, ezinin başı ha. Değişik misallara çevireceksiniz mastarı. Emsili muhtelife şu ha. Madi, mudari, ismi fail, ismi mef'ule çevir. Mastarı, nasran. Nasran mastardır. Nasrani madi istiyorsan nasran ne olur? Nasara getirecek. Mudari istiyorsan yensuru. İsmi faal istiyorsan nasirun. İsmi mef'ul istiyorsan mensurun. Böylece muradını ifade edebilirsin. Sigalar değişik, insanlar birbirinden istifade eder. Allah'a şükürler olsun ki bu kavramları, bu sigaları Rabbim verdi. Ve illa kimse kimseyle konuşamaz ki. Bu beyandır, beyan. İlâ emsiletin <clears throat> ey ebniyetin ve siyagin. Ebniye ile siga asas birdir, itibaren değişiktir. Yani ebniye maddeleridir. Nasren nundur, sattır, radır. Siyah nasıldır? Şeklidir, heyetidir. Mesela nasren ayrı bir şekil, nasare ayrı bir şekil, yensuru ayrı bir şekil, nasirun ayrı bir şekil, mensurun ayrı bir şekil. Buna siyah diyorlar. Dede Cengi aşağıda söyler, girmem. Şimdi ben kitabı sehilleştiririm. Vehye el kelimu bi'tibari heyatın ta'rudu la minel harekati ve sekenat. Emsile ne? Vehye emsile el kelimu. Nasren, nasirun, mensurun bi'tibari heyat ta'rud laha minel harekat. Mesela heyeti değişir. Maddesi değil ha. Nun satra yerinde. Heyet değişir. Nesere, yensuru baş şekli değiştiriyor. Hareket, sekenat, şekli, heyeti, sigası, maddesi, ebniyesi değil ha. Bunları fark koyman lazım. Nun, satra, maddeleri, ebniyeleri sallanmaz. Yine var.
Ve takdimi ba'dil hurufi ala ba'd ve ta'khiri anhu. Bazı harfleri bazı harflerden takdim edersin. Bazıları da tehir edersin. Bu da tekit için ifade edilmiştir. Evet. Muhtelifetin. Bu emsile de değişiktir. Emsiletin cem'u killedir. Muhtelifetin müfrettir. Buna sıfat olur. Sıfat mevsufe uyması lazım. Dedi emsiletin cem'u kille de olsa cemaatin manasındadır. Muhtelifetin ona sıfat olabilir. Bihibatin vafiretin gibi elfiyede. Vafiretin de hibatin cem'ine cem'u killeye sıfat olmuştur. Burada da muhtelifetin emsiletine sıfat oldu. Muhtelifetin bi ihtilafil heyatiha. Bi ihtilafil mevad demedi. Maddeler değişmez. Nun, satra. Heyet değişir. Heyet ne? Şekli. Seheldir. Darebe. Sırf darp mastarını getir. Madi darebe. Mudare yadribu. Ve nahvihima minel müştekati. Müştekat ismi faal ismi mef'ul gibi. Daribun, madrubun gibi. Bunlar heyeti değişiyor. Darebe aslı yerinde. Mastarda ne varsa bunda da aynı var madde. Bak darp mastar. Darebe, yadribu, daribun, madrubun aynı, hepsi maddeleri aynı. Şekil değişir. Emsili muhtelife bu demek. Sen şimdi niçin mastarı getirdin değişik emsilelere? İlletin gaye nedir? Lima'anin maksudetin. Bir maksud manalara varmak için. Mesela şimdi ben nasren diyorum. Bir madi çıkartmam lazım geçmiş zaman. Diyemem. Nasare'yi getirmem lazım. Lima'anin cem'u manadır. Ve huve fil asli mastarı mimidir. Minel inayetten gelir. Bak ona çok inayet, ihtimam veriyorsun. Mana oldu. Mana var. Medlul var. Müsemma var. Mefhum var. Bak çok değişik manaları ma sadaka aleyhileri birdir, itibarları değişiktir. Ha, nukile ile ma'nel mef'uli. Asas mana dedi. Maani onun cem'idir. Mana onun müfredidir. Evvela mastarı mimidir. Bak mastarı sinai, mastarı mimi, mastarı mimsiz de var. Semai kıyasiler de var ha. Mastarları tanıyacaksın. Rubailer, humasiler, nice mastarlar. Fakat bu mastarı mimi eslan ila ma'nel mef'uli, mana maksud.
Senin maksudun. Mana mef'ul bu demek ha. İsm mef'ul manasına getir. Yani bir mana ismil mef'ul. Yani anlaşıldı mı değerli kardeşim? Seheldir. Ve huve ma yuradu minel lafzi. Lafzdan istenilen şey. Ey tasrifu bir daha tarif eder. Tahvilul asli masdari ila emsiletin muhtelifetin. Hulasalaştırıyor ha. Ben olsaydım ey demezdim, yani derdim. Çünkü ey tefsir içindir, yani hulasayı söyler. Ben olsaydım eyin yerinde yani, a'ni, tasrif tahvilul masdari ki nasrendir. Tahvil. Bak değiştiriyorsun. İla emsiletin muhtelifetin li ecli husuli maanin. Niçin bunu böyle söyledi bizim Teftazan, o küçük genç rahimehullah? Li maanideki lam, lam-ı ta'lildir. Onun için husuli getirdi. O manada maksudetin, dikkat edin maksudetin, mana senin gayen maksudundur. La tahsulu tilkel maani var ya, madi mudare isfaal illa biha, bihadihil emsilelerle olur. Buna hasri iddiayı, hasri hakiki değildir değerli kardeşim. Çünkü başka şekillerle de dile gel. Zahiren genelde öyledir. Hasri genelde zahiren yerindedir. İnşallah anlaşılmıştır. Ve fi hazel kelami, bu kelamda ki la tahsulu illa biha hasran ve kasran, tenbihun ala enne hazel ilme muhtacun ileyhi. Asas ilmu sarf, ilimlerin anası, çok önemlidir. Müslümanlar sarfı bilmeye mecburdur. Müslümanlar alimleri sarfta müteressih, nahvda müteressih, sonra belagat, sonra Kur'an sünnete, ha o zaman ilim talebesi olur değerli kardeşim. Demek lamdan anlaşılır ki la tahsulu illa biha, bu hasır kasırdan da anlaşılır. Bu ilim çok değerlidir. Buraya kadar inşallah anlaşılmış. Mesela ed-darbu, ed-darb. Adam sana misal verir. Aslul vahiddir. Darb.
Mastar. Tahvilu ila darabe madi. Tahvilu ila yadribu mudare ve gayrihima minel müştakat darib madrub ism müştakatlar ism faal ism mef'ul. Niçin yaptın? لِيَحْصُلَ الْمَعْنَى الْمَقْصُودُ مِنَ الضَّرْبِ الْحَادِث فِي زَمَانِ الْمَاضِي darabe olur. Fi zamanil hal yadribu olur. Ev gayrihima huve tasrifil istilah. İşte istilahi tasrif budur. Vel münasebetu beynehuma lugavi ve istilahi mana. Tasrif lügaten neydi? Tağyir. İstilah da tağyire doğru gidiyor. Arada münasebet açıktır değerli kardeşim. Vel münasebetu beynehuma zahiretun. İnşallah yarın da vel muradu def'i suali ifade eder. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.